Ümit aradı. Az sonra arayayım dedim. Video yükleniyor. Şimdi Ümit'i arayacağım. Bu kim ya? Ya biri beni arıyor. Niye arıyor? Kim? Tanımıyorum da. Nereden bulmuş benim numaramı? Hayret bir şey. Hadi la gay Ümit. Apollo'yu da açın. Demeyeceğim video aldığımı. Hello Ümit Bey. Ümit. Ne haber Ümit?
İyiyim abi, oturuyor vallahi da milli dedi abimi bir ara, niye arama? Arayayım dedik.
Bir arayayım dedin. İyi aramışım bağım, iyi etmişsin. <laughs> Ay ağzına sıçtım. <laughs> Hiç öte dur lan, yakışıklı değilsin sen. <laughs>
Yaklaştırdım ya.
Lan saçın büyümüş ki neyi?
He, büyüyor ya.
Büyüyor ya, tabii büyüyecek. <laughs> Ha, bak bak aynı, hadi bak. <laughs>
Vallahi bembeyaz abi lan.
Tüh la, ne bok yiyin, kaç yaşındasın? otuz sekiz yaşında. Benim ben otuz dört yaşında bu saç sakalım ağardı benim.
İyi vallahi lan.
otuz dört yaşındaydım herhalde. Sakalım beyazlaştığında.
Bakalım bembeyaz da kesiyorum. Şura ne bembeyaz? Şuram, şuram hep bembeyaz olmuş ya.
Şura <laughs> şura.
Ben evde aynayı da sevmem.
Neyse hemen.
Boyamayı.
Nasıl, bu, bu sakal ne? Boyanır mı? Deli misin? Baş bir beyazlaşsın, iyi olur.
Erdal
<laughs> Yine Erdal'ı karıştırma. <laughs> Yine bir videoyu daha kapatmayalım. <laughs> Eee, ne haber yok?
İyi vallahi oturuyor işte, aşağı gidiyor.
Mersin'de misin? He, evdesin öyle ya.
Değil.
Geçen sene miydi? iki bin on ikide miydi? Hep bunlar vardı aklımda lan. <laughs> Şimdi mesaj yazmayın da o zamanlar hep Mersin'deyim derdim. Şu anda ben Mersin'deyim. Her yarım saatte bir soru gelirdi. Abi neredesin? Ula İlker. Vay dürzü vay.
Lan.
Şşt. Boynuz nasıl sıçtım amcana bak. Ne bakıyorsun yine, elinde tablet mi var? Ah ne olacak başka, YouTube'dan başka. Kepçelere bakıyor akşama kadar. <laughs> Vay yavşak vay.
He.
Konuşmayı öğren, konuşmayı.
Amca.
Tabletten önce. Anam, ığımıyı göstereceğim sana, az kaldı. Geleyim de. Ses! Ağzına sıçtayım. Gebertirim gelirsem. <laughs> Kızdı mı? <laughs>
Diyor.
Ne? Ne? Evet.
Sen diyorum.
Daha, ben de işten geldim işte, altıda oturuyordum ne bileyim. İki video yükledim.
Saat altı.
Yok lan şimdi değil. Sekiz buçuk mu ne şimdi?
Hava aydınlık mı yine?
Ee, baksana görmüyor musun?
Ötüyon geldim karar, karardıydı la.
<laughs> Öte, ötüyor diye. Kaçtaydık o konuştuğumuz? Sizin orada karanlıkta, bura aydınlıkta ya. Bir saat gerideyiz ya.
O şeyde mesela Almanya'ya geldim. Lan Frankfurt'ta aşağı Frankfurt'ta saat sekiz oldu. Hava karardı. Çıktık yola. Niye sizin orada kararmıyor?
<laughs> Burada ben varım da ondan. <laughs> Bizi sola çektik burayı.
Allah.
Bu tarafı. <laughs>
Aklıma çıktım lan dedim abimin orada şimdi dedim. Aydınlık bir yapma oğlum. Lan çocuk. Bak.
Düzü çocuğu değil mi olanı la? <laughs>
Bak, bak oğlum amcan amcan ıhı ıhı.
İlker lan amca amcan yiyecek seni, gelsin de.
Görüyor. Amcan yiyeceğim seni diyor.
Sarı bozuntusu, sana kız bulacağım, gelim de yine sahilde yine bir kız bulurum sana. Azıcık seni antrenman, antrenman yaptırırım sana azıcık.
Çocuk bu ya.
<laughs> Azıcık alış böyle şeylere. Kep, Kepçeci İlker. Kepçeci İlker, seni Türkiye'de gezdireceğim, geleyim de. Seni arkaya arkaya bağlayacağım, seni koltuğa gezdireceğim.
Kepçe alacağım. Ya bir dün kepçe almaya gittik, ağzı bokluyor yüz kırk milyon lira diyor. Sanki eşyanı satıyor.
<laughs> Es, es, es sağlı satıyor. <laughs>
Dayı bunun dedim ya yüz kırk lira diyorsun dedim.
Nasıl bir kepçeymiş o la?
Es kırk milyar diyor adam.
<laughs> Kaç lira yapar euro?
Lan pek çok ya. Kumandalı alayım dedim. O da az daha dursun da dediler. Sonra alak. Az daha büyüsün şimdi kırıyor. At batıp kırıyor. Bir respit aldım.
Geçen hafta bu... He?
Geçen hafta buradaydın. Alsaydın bir tane kepçe buradan. O Toys R Us'lardan.
Yok orada daha orada daha pahalı da pahalı da değil. Aslında gidemedim. Aşağı Pamuk'ta gitseydim.
Hı?
Orada benim büyük büyük arabalar, tırlar ne var koca koca. Onlardan alıp alıp getiriyorum. Orada ucuz da on dokuz euro, yirmi dokuz euro. Öyle. İşte buraya vurdum mu pahalı. üç kere üç dokuz, doksan milyon lira diyor. Ben de dedim buradan alın. Buraya geldik yüz kırk milyondan aşağı yok.
Esak kepçe mi satıyorsun dedin adama ya? <laughs>
Esnaf kepçeni mi satıyorsun dayı dedim.
Lan ne adamsın ya.
Ben bir de kandırdık şimdilik.
Ben getiririm de takside yer olmaz ya. Koca kepçeyi nasıl koyayım arabaya?
Yok. Haftaya gelirim ben. Haftaya alırım ya. Oradan pazar gününe gelirim belki.
Toys R Us'a gideceksin. Eğer buraya gelemezsen, burada gelirsen beraber alalım. Gelemezsen Toys R Us öyle çocuk şeyleri satarlar. Hepsi var.
Oo. Alırız bak ya. Az daha büyüsün de o ne oğlum? Amcaya göster, şuraya göster. O ne? Amca oğlum, dede değil, şerefsiz. Amca de. Amca de. Emmi de la. Emmiyi kolay diller, emmi desin.
He, emmi desin canım.
Ha, emmi diyor bak.
Yalan dedi mi? İyi.
Emmi de. Emmi de oğlum, emmi.
Ha, Allah belanı, daha üç yaşında konuşamıyorlar. dört ya dörde girdi mi bu? Yok.
Bilmem ki kaç yaşında. Daha iki buçuğmuş ya.
Bilmem ki dilla. <laughs> Daha iki buçuk.
Ben de üç sanıyorum.
Daha iki buçuğmuş ya diye. <laughs> La oğlum ne adamsın.
Devrim vallahi üç, üç buçuk ne diyor merkeze? Ne bir kocaman olmuş. Babam bizi bilin tıra doldurduydu, hepimizi bir yazdırdıydı. Yaz şunu yetmiş altıda doğdu herhalde.
He.
Şu seksen üç gel. Bizi tıra doldurduydu. Hiç kimliğimiz yoktu da.
Hep
Ürgüp'e götürdüydü manı. Ne?
<laughs>
Ne lan? Bir şuna tablet mablet bir şey mi? Ne istiyorsun oğlum? Ah dürdü çocuğu. Ah. Batıracaksın beni al.
Batıracaksın. Ne olacak? Ha polise ceza vermişsin, ha İlker'i harcamışsın.
Yat bak. Ali ata bak yaz.
Ali ata bak. Gel Ali gel. Koş Ali koş falan vardı.
Lan hava daha esaktan aydınlık la orada la.
Ya artık bize bir saat geri. Sizin orada dokuz buçuk herhalde. Burası sekiz buçuk.
Allah Allah. Ben geliyorum kararıyor.
Çiçekler açtı. <laughs> Sen de hep alengelilik, sen de Ümit. Ne yaparsan hep sende bir...
Ne diyorsun ya?
Ne diyorsun ya? <laughs> Vallahi hep alengelilik sende. Alengeli işler hep seni biliyor.
Bir gün Hollanda'da, Hollanda'da işimiz bitti. Arabaya geçtim lan. Akşam olmadan dedim, hava kararmadan evi arayayım.
He.
Evi aradım saat on bir buçukmuş. Sonradan saate baktım. Ne örüyorsunuz dedim, yatıyor dediler. Lan ne yatması akşamına daha dedim ya.
<laughs>
Baktık ki on bir buçuk hava kararmış, Türkiye'de millet uyuyor. Daha Hollanda'da aydınlığıydı.
İşte hep alengeli işler hep seni biliyor. Ne yapsak ki deyip duruyorsun öyle akşama kadar.
He, can sıkıntısına öleceksek diye.
Ne yapsak ki?
He.
Bak burada da çiçekler açtı. Kuşlar ötüyor aydınlık.
Biz de sıcaktan öleceğiz. Bunu aldık, bunu aldık.
Bugün burada çok sıcaktı. yirmi üç yirmi beş derece herhalde. Bayağı sı- He, çok sıcak.
Vallahi.
Öbür hafta da sıcak.
İyi. Neyi getirmeyeyim gayrı. <laughs>
Kışlık getirme.
He.
Gelecek hafta burayı.
Ya bu sefer, bu sefer Almanya soğuk olur diye gittik. Gittim gayet havaalanında tuvalette üstümü değiştim ya.
<laughs>
Yağmış. Giydik biz de altımıza pijama mijama.
Senin videolar niye kesiliyor üç dakikada ya? Fiber'den yolladığın videolar niye hep üç dakikada kesiliyor?
Vallahi bilmem. İlker'inki kaç dakika geldi? yirmi dakika yazıyordu bende.
Bari sen İlker dedi yanıma götüreceğim dedin, video kesildi. İl İlker'in lafı oldu, video bitti üç dakikada.
Allah Allah.
Seyretmedin mi videoyu, kendi videonu?
Yo bakmadım ben.
Ne bok yiyin ya?
<laughs>
<laughs> Sen de <laughs> bu
Ya işten güçten telefon, interneti bir dakika açamıyorum. Zıt arıyorlar da şimdi aramaya başladılar görüntülü.
bak az önce bana da geldi. Li, buranın numarasını da bulmuşlar Line'yi. Line'den Line'dan arıyorlar şimdi beni. Hemen kapattım, seni aradım.
Üzülüyorum, kırılmasınlar, açayım diyorum ama bir ondan uğraşmıyor ki.
Olmadı.
Ben firmada oturuyor, konuşuyor, konuşuyor. Görüntülü arama geliyor. Ben nasıl muhabbetimi bozuyorum? Toplantı gibi bir şey yapıyor.
Aynısını ben şimdi anlattım. Basın toplantısı üç yüklendi. Şu anda atacağım Facebook'a.
Bak or- orada senden de dedim, Serdar'dan da dedim.
E at bak.
İkinize de mesaj yazılmasın bana gibi. Herkesin işi var, gücü var. Adamlar sizinle uğraşamaz dedim. Hele Ümit yani yolda telefonla yattırma ona dedim camdan, sinirinden.
Serdar abimi arayamıyorum bile adam meşguldür diye ya.
Ya
Normal bir arayayım, alayım abi nasılsın iyi misin diyeyim diyorum. Onu bile yapamıyorum. Niye adam acaba meşgul mü ki? Acaba bir şey toplantısı mı var ki?
aynen aynen aynen.
Yolda mı ki? Yani herkes bilmiyor tabii durumunu.
İşte herkes bilmiyor. Serdar'ın işi gücü çok, elli altmış araba var. seksen doksan kişi çalışıyor lagada. O adam telefonun başından kalma bir de mesajlara mı cevap versin? Nasılsın falan abi. Olacak iş değil. Ben ben şimdi söyledim herkese.
Serdar abi,
Ben
Serdar abimi arayıp da tuttum ya. Bir şey diyecektik. Adı neydi onun la?
adı neydi onun da adı? Ne yapsak ki?
He ya. Şu Irak, Irak bize biraz yük bulsun diye ya.
Tamam, Serdar duyuyor video. Bu da video oldu zaten. Serdar, Ümide Irak'a yük bulacakmışsınız bak. Üm- Ümit Irak'a yük götürecek.
Vallahi iyi olur.
O hallediyor. O, o bakıyor o işlere zaten.
Bizim bir
Haberi var. Ben söylemiştim.
ya hiç olmazsa elli euro o çorbasını kaynatır. Biz de tenceremizi kaynatırız.
Oh.
Paklayı kurarız.
Paklayı vururuk çölmeğe tandıra. <laughs> Kapadokya'da bir çölmek kıralım gelelim de Serdar ne bir gelse bu sene.
Ee, Serdar abi gelecek mi ki bu sene?
E, gelir herhalde.
Hep bir Mersin
Ya Serdar'ı bilmiyorum bu sene gelir mi gelmez mi sormadım daha. Haberim yok. Herhalde zor gidemez bu sene herhalde. Oğlu olacak ya yakında.
işleri yok.
Yedinci, yok yedinci ayda oğlu geliyor onun. İnşallah Allah'ın izniyle. Sağ salim gelsin de.
Birden geliyor.
<laughs> İlk çocuğu olacak Serdar'ın. Baba olacak.
Ha. Bir tane yanında oğlu vardı ya, büyük oğlan oğlu değil miymiş?
Ya onun için. Yok o kaynı olur la. Savaş o.
Ha, ben de ondan nasıl maşallah diyordum ya.
<laughs> Nasıl büyük oğlu var diye. <laughs> Savaş o savaş. Kayınçosu olur. Aslanım.
Ha, ben oğlu sandım onu.
Olur mu lan? Kocaman adamla eşek kadar lan savaşla. <laughs> Kırıkkale'lim benim.
Maşallah.
Maşallah aslanım onlar da. İyi hadi bakalım Ümit. Bu da on beş dakika oldu. Bunu da kapatayım da.
Video mu yaptın?
Tabii video yaptım.
Yok canım, soğuduk mu yine yoksa la?
<laughs> Söyledik mi yine? <laughs> Yok sana. Yok sövmedin daha.
Tamam.
Hadi bakalım. Ucuz atlattın hadi sövmedik. Hadi bakalım.